Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Kuzenimin halay çekişini göstereceğim bugün size. <laughs> Şaka şaka. <laughs> Gel. <laughs> Server kur.
Bir dakika. Hemen e, server kuruyorum.
Halaysın. <laughs>
Server arkadaşlar.
Tamam hemen. Neredesin? Tamam.
Tamamdır.
Evet arkadaşlar, bugün Hard'ını oynayacağız ama normal değil. Biz bir kere Hard'ını yendik. Hatta Muhammed tek kişi bile yendi. Ama kim bilir yani bu haritada yendi mi bilmiyorum. Biz Yanardağ'da Hard'ını yendik ama bu harita belki biraz daha kısa.
Ben bu haritada tek başıma yenmiştim.
He tamam. Ama bu harita bizim yendiğimiz harita ikimizin yendiği haritaya göre kısa. O yüzden hayırlısı artık. <laughs> O arada arkadaşlar arkamdaki arkamdaki Robux'u değil bu sene bedava veriyorlar.
Event'ten gelen
Evet, Event'den geliyor. Hadi inşallah gelecek seneye de bir tane yaparlar güzel bir şey. Bak bu güzel, beğendim. Bak kuzenim de oku aldı. Bakın şöyle göstereyim. Gel. Heh. Aa, elma tiketi koymuş çoktan. Oğlum sen ne hızlısın ya. <laughs> Orada bir şey diyeceğim. Branch koymak ne kadar elmas ediyor?
Bir.
Ha. Branch gibi bir karaktere göre az yani. Aa kaçtı bu? <laughs>
Boş ver, boş ver.
Dur şuraya bir sayısız koyayım da.
Ya boş ver. Ses hasar.
Ama hasar hasardır. Oha, min ordu geliyor.
Bak Ozan gelsene yanıma.
Ordu geliyor.
Ozan gelsene.
Geldim.
Bak şuralara ben ben buralara bir koyayım sadece.
Oğlum. Tamam. Sa
İlk başta hemen hasar vereyim. Sonra bir hasar versin falan. Tamam, buralara
<laughs> Tamam. O sadece o, o hatlakları koyuyorum. O hatlakları da görev yapıyor. <laughs> Sosisliler ya. Muhammed sosisli yiyeceğiz. Hiç yemedim. Acaba nasıl bir
ben de merak ediyorum.
Evet, konudan biraz çıktık da neyse. <laughs> Hemen kameramı da açtım. Şimdi küçük santizler bakıyordu. Arkadaşlar bakın bu bir levelin profil resmi, bu iki levelin profil resmi. Sadece bak şu asasında değişiklik var. Bir de biraz e, şey şirinliği gitmiş. Bak böyle biraz daha ciddi olmuş ağzı. Bak burada gülümsüyor. Nasıl bir gülümsemeyse artık bu. Ağzı bak ya. <laughs>
Dur mesela şöyle.
Hayır. Kare kare. Kare kare unuttum. Kare kare evet. <laughs> Lan!
Kart git koy. Kart git.
Aa doğru.
Zaten boş ver.
<laughs> Ha, doğru, kart git niye koymadım ki ben? <laughs> Salak ben.
Güzel.
Ben veştirim. Bu arada arkadaşlar eğer bizim de böyle e, diğer YouTuber'lar gibi böyle ekip olmamızı istiyorsanız yorumlara yazın. Aslında ben öyle düşünüyorum da Muhammed'e de uyarsa. Muhammed
Ne alaka?
bence olur.
Ekip olmadı.
Aynen, iki kişilik ekip olmaz. Çok daha fazla adam toplayacağım. Burayı kaynatacağım, kaynatacağım. Diğer kuzenimi de alacağım. Gücü de alacağım. İmporu da, imporu da alacağım. <laughs> Scientist'leri bir üç levele basamadım. Para gelmiyor ki düzgün ya.
Abi hiçbir şey basma.
Bak yine gülümsüyor. Aa bak bu daha düzgün gülümsüyor bir levele göre. <laughs> Bir level nasıl gidiyor? O çok saçma bir gülümsemeydi bir level.
Kart git
Ay yok. Karkit biraz öfkeli gibi. Karkit bence öfkeli ya. Aa, hakikaten de üzgüne benziyor. Oğlum niye üzülüyorsun? Atlı be. Kanyondan atlayacaktım. Şu köprünün oradan atlamayı denedim, olmadı. Bir daha yapayım mı? Hep. Aa, dalın üstüne düştüm. Bu kolay oldu. Hayır. <laughs> Oğlum ben canına bakacaktım ya. Burada bir goblin. Goblin evet. Le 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 ben tatlı bir goblinim. Le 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 ben tatlı bir... Aa öldüm. Ve on üç. Kumandanla çarp. Bak elinde kumanda varsa kumandayı çıkıyor, buradan nazar gidiyor. Aa niye limon teki diye bastım? Heh. Senin fanların bitti mi?
Hayır.
Aa, daha bir tanesini maxlamışsın. Neyse. Neyse.
Üç kere ne pis koştu lan. <laughs> Spectre koyayım mı?
Ultini maxladım.
Ben Spectre var mı?
Kullanabilirsin.
<laughs> Ne balayım? Aa dur, niye kart kide basıyorum ben? Limonata kediye basacağım. İkisi de kedi. İki tane kedi karakterim var benim. Bonus kime?
Kar kedi kedi değil. Ben
Bence kedi.
yok.
Biraz biraz da tilkiye benziyor.
Bence
<laughs> Yoksa o bir puma mı? Ya kedigil bu ya. Kedigil. O belli. O kesin. Kedigil o. Kedi değilse bile kedigil. Onu şu hotdogları basacağım lan. Acıdım. <laughs> Hiçbir şey yapamıyorlar evde ya.
Branch. Vur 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 vur.
Ay Branch. Oğlum Branch'ın menzili ne kadar? Oha. Branch'ı güçlendiremem. Limonata kediyi basacağım. Oğlum hangisini basacak? Ne ya? Ha. Ben de farmları mı koyayım?
Bilmiyorum. O zaman yavaştan geçeyim ya.
Dost bilmiyorum. Şu an yedi dakika oldu. Yani iki videoya sığdırırım ben bunu. İki videoya sığdırırım bunu.
Bence yavaştan e, videoyu kapatmasın, geldiği yerde devam edelim.
Aynen haklısın. Görüşürüz arkadaşlar.